Merhaba arkadaşlar, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bir tatlı tarifi yapacağız. Donut yapacağız arkadaşlar bugün. E, gerçekten çok güzel böyle pufuduk pufuduk bir tarif olacak. E, şimdi size malzemelerimi sayayım. Evet arkadaşlar, donutumuzun e, hamuru için gereken malzemeler bir su bardağı ılık süt, yarım e, su bardağı böyle standart su bardakları arkadaşlar, yarım su bardağı sıvı yağ, e, altmış gram şekerim var. Şimdi yoğururken e, tatlı kaşığıyla ölçeceğim. Kaç gram, kaç tatlı kaşığı olduğunu açıklamalar kısmına yazarım size arkadaşlar. E, yirmi gram e, kuru mayaya ihtiyacım var. Bu paketlerin bir paketi e, on grammış. Bir pakette vanilyam var. iki tane de yumurtam var arkadaşlar. Ben üzeri için e, böyle fındıklı çikolatalı sos kullanıyorum. Siz dilerseniz kalıp çikolatayı benmari usulü e, eritebilirsiniz. Bunun için de e, iki buçuk su bardağı sütüm var arkadaşlar. Şimdi yoğurmaya başlayalım. Evet arkadaşlar, hamurumuz yoğruldu. Böyle hafif ele yapışıyor. Çok değil. Şöyle çok hafif yapışıyor. Yani çok güzel toplandı. Böyle. E, tam tamına böyle klasik e, su bardaklarıyla beş su bardağı un kullandım arkadaşlar. Şurada da iki, beş yüz elli gram undan iki yemek kaşığı falan un kaldı arkadaşlar. Onu da açarken kullanırız. E, şimdi hamurumuzu dinlendireceğiz. Mayasının gelmesini bekleyeceğiz. Sonra bezelerimizi ayıracağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, hamurum çok güzel mayalanmış. Bakın size de göstereyim. Çok güzel olmuş. Hiç ele yapışmayan bir hamur. İlk yoğurduğumuzda çok hafif yapışıyor. Ee, ama ondan sonra yapışmıyor arkadaşlar. Şimdi, şimdi ben bunu burada açacağım.
Ben de şundan alayım.
Yok, şimdi senle oğlumla da ona şekiller vereceğiz. Böyle simit şekli gibi yapacağız arkadaşlar.
Böyle balta kazıp onun üstüne böyle yapacağız.
Evet. Ben şimdi önce açayım anneciğim. Ondan sonra seninle şeklini verelim. Şöyle biraz un serptim arkadaşlar. Hamurumuzu buraya koyuyorum.
Evet, şimdi hiç böyle düzeltmenize de gerek yok yüz yuvarlak olsun diye. Şimdi bunu, yok annem yapmamıza gerek yok.
Onu geldi. Şuradan onu gerek.
Hmm. <laughs> Şimdi bunu açacağım arkadaşlar. Size de göstereceğim ne kadar kalınlıkta açtığımı. Çok basit bir tarif. Evet arkadaşlar, ben bu kalınlıkta açtım. Böyle yarım parmak kadar, şöyle yan bir şekilde yarım parmak kadar açtım arkadaşlar böyle. Şimdi bunlara şekil verip şöyle bir tepsimize yağlı kağıt koydum. Şekilleri bozulmadan kolay bir şekilde alalım diye. Şimdi önce, evet anneciğim yap hadi. Bastır, böyle çevir.
Yeah.
Ama olmadı. <laughs> Bastır, iyice bastır, bastır. Evet, kaldır. Evet, bu da böyle olsun değil mi?
Evet.
Bir tane daha yap. Bastır. Sonra böyle yap. Tamam, oldu. Buna da şeklini verelim. Evet arkadaşlar, ben böyle bir bardak yardım ve böyle kola e, kapağı kullandım. Böyle oluyor. Şimdi bunları yağlı kağıdıma koyacağım. Biz bunları bu şekilde yapalım. Yağlı kağıdımızda da dinlenecekler, biraz kabaracaklar. Sonra da kızartma aşamasına geçeceğiz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, donatlarımızı biz bu şekilde yapmaya devam ediyoruz. Bunların üzerini kapatın streç filmle ya da bir bez yardımıyla, mutfak beziyle üzerlerini kapatın. Bunlar da aynı az önce hamurumuz, e, mayalandığı gibi bunlar da biraz kabaracaklar. Sonra kızarma aşamasına geçeceğiz. Bizim az bir hamurumuz kaldı. Onu da, onların da şekillerini verelim. Kızarma aşamasında sizinle görüşürüz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bezelerimiz yani donatlarımız e, mayalanana kadar ben de sosumuzu yapayım, soğusun istedim. E, bunun bir tarifini veremiyorum. Paketli ürün zaten. Arkasına nasıl yazıldı, yapıldığı e, yazıyor. iki buçuk su bardağına çikolata sosumu koydum. Şimdi bunu pişireceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben yağımı kızdırdım. Bayağı ısındı. E, donutlarım da böyle iyice kabardılar. Bu tepsime yağlı kağıt koymadım çünkü bu tepsime yapışmıyor arkadaşlar. Şöyle küçük bir hamurum kaldı. Onunla bir test yapacağım. Yağım iyice kızarması gerekiyor çünkü. Evet, yukarıya çıkıyor. Yağım kızarmış. Şimdi teker teker atacağım arkadaşlar. Şöyle gerçekten size yakından da göstereyim. Çok güzel kabardılar. Bakın tepsime de yapışmadı. Diğer tepsim metal olduğu için ona yapışıyor. O yüzden ona yağlı kağıt koydum. Böyle içine atıyorum arkadaşlar. Ocağımda da iyice kabardılar arkadaşlar. Ben, e, en küçük gözde pişiriyorum. Çünkü içleri hamur kalsın istemiyorum. Arkaları piştikten sonra öbür taraflarını çevireceğim. Bu şekilde kızartmaya devam edeceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, benim donutlarımın arka tarafları pişti. Şimdi böyle bunları çeviriyorum. Böyle tutmuyorum cımbızda ki şu üstleri hala hamur sönmesin diye. Bakın harika görünüyor gerçekten. Şu kurban ettiğimiz küçük <laughs> donutumuz. Çok güzel kabardılar arkadaşlar. Ben, e, bunu yeni atmıştım. O yüzden onu çevirmiyorum. Ben diğer hepsini bu şekilde kızartayım. Sonrasında sizinle görüşürüz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, donutlarım hazır. Bakın şöyle bir tanesini size göstermek istiyorum. Yumuşacık oldular. Pamuk gibi donatlarımız oldu. Şimdi burada çikolata sosu yapmıştık arkadaşlar. Onu şöyle bir çırpıcımla tekrar çırpayım. Üstü falan kaymaklanmıştır.
Şimdi bunları e, üzerlerini batırıp tepsime koyacağım arkadaşlar. Üstlerden şimdi almıyorum. Sizin, size göstermek için altlardan şöyle batırıyorum ve çıkarıyorum. Bakın muhteşem görünüyor gerçekten. Bunları birkaç tane sizin için yapayım. Çünkü çok sıcaklar, biraz soğumasını e, beklersek daha iyi olur. Böyle arkadaşlar. Üzerine dilediğiniz süsü e, serpebilirsiniz. Biz hiçbir şey koymuyoruz. Bu şekilde yiyoruz sadece. Böyle arkadaşlar. Gerçekten çok güzel oldu. Şimdi size içini açıp göstereceğim. Evet arkadaşlar, size içini göstermek için bir tane kesiyorum. Bakın yumuşacık oldu. Şöyle. Bunu da göstereyim. Hiç, hiç hamur falan kalmıyor arkadaşlar. Şöyle göstereyim size. Bir tane daha şöyle ortasından keseyim. Gerçekten muhteşem görünüyor. Şöyle bakın, göz göz olmuşlar. Çok lezzetli bir donatımız oldu arkadaşlar. Mutlaka deneyin.